Merhabalar arkadaşlar, ben Can, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir Pasha Fencer videosuyla karşınızdayım. Bugün Can karakterimizi iki yüz altmış yedinci seviyeye getirdik. Bakalım gücümüz ne kadar? Diğer videoda gördüğümüz gibi gücümüz bir milyon altı yüz binlerdeydi. Şu an devam ediyoruz. Bakalım. Size anlatacağım iki üç daha taktiğim var arkadaşlar. O taktiklerle daha ilerleyebilirsiniz. Savaş karnavalını anlatacağım. Bir arkadaşımız sormuş, sa-, savaş karnavalı nasıl oluyor, nasıl elde edebiliriz? Ama şuradan birazcık uzaklaşmak istiyorum hemen. Yani nereye gidelim? Yine bizim mekanımıza gidelim. Şuraya kaçalım. Zaten kesmiştim. Burası boş olması lazım. Evet arkadaşlar. Şimdi ekipmanlarımı da göstereceğim. Şuraya bir çekelim karakterimizi. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin desteklerinizle devam edeceğiz. Ona göre video çekeceğiz. İstekleriniz doğrultusunda. İstediğiniz başka bir oyunlar varsa bunlara benzer, onları da çekebilirim. Ve bu oyunumuzda devam ediyoruz. Şu an dediğim gibi kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Devam edelim. Arkadaşlar karakterimize geldik. Karakterimizde maşallah var. iki milyon yüz otuz bir yüz otuz bir bin S G'deyiz. Yani güçteyiz. Arkadaşlar bunları üçledik. Üçledik. Dün akşam bunları üçledim. yedinci seviyemi ikiledim. Zırhı, her şeyi üçledik yani. Şuradan üç tanesini zırh dizdik ve miğferimizi. Miğfer diyorum, zırhı. Miğferimiz yedi zaten iki. Arkadaşlar elinizde oldukça bakın beş seviyedesiniz. Yani beşinci seviyeye giyiyorsanız beşinci seviyeyi üçleyin. Üçlediniz mi? Ondan sonra altıya kasın. altı seviye üçleyin. Ama şimdi benim seviyeme gelmişsinizdir. Sizin seviyeniz iki yüz ellilerdedir, iki yüz altmışlardadır. Gidip de şey fulllemeyin. yediyi fulllemeyin. yediyi üçü zaten fullleyemeyeceksiniz. Merak etmeyin. Onu bunu fullleyemezsin. bir bir takmanın da hiç anlamı yok. yedi bir takacaksan kardeşim hiç takma onu. Bak diyorum yedi bir takacaksan hiç takma kardeşim. Git altı iki tak. Ha yedi bir, ha altı iki. Hiç değişmez. Nasıl arkadaşlar yedi iki altı üç değerinde. yedi iki altı üç değerindedir. Bunu hiç merak etmeyin. Yani yedi iki kasmanız için intifakınız güçlü olması lazım. İntifaktaki aranızdaki arkadaşlarınız yedi iki toplayacak, sizi yedi ikiye taşıyacak. Çünkü çoğunlukla adamların hepsi altı üçtür mesela. Ben de altı üç dizeceğim. Şu yedi ikileri çıkartacağım diyeceğim de hani bakıyorum A altı üç A yedi iki, tamam fark etmez ikisini ama önemli olan takım olması.
Bu böyle mesela çıkarttım ben altı ikimi, altı üç basardım aslında. Ama siz bunu yedi üç yapamazsınız. Bak çok zor. üç yüz yirminci seviyeye gelirsiniz. yedi üç belki o zaman olur. Ama yedi üçü nasıl yapacaksınız arkadaşlar? altı üçü kasarak. altı üçü sen bitirmişsindir. Ondan sonra yedi üçe devam edebilirsin. Bak böyle aynı bu şekilde. altı üçü dizin. beşinci seviyedesiniz. beş üç yapın. altıncı seviyeye mi geldiniz? altı iki, ondan sonra altı üç. altı üçten sonra yediye kasın. Gelip de buraya sen gelirsin zırha yedi bir koyarsın. Buna yedi bir koyarsın. Buna yedi iki koyarsın. E kardeş, benim gücüm yok. Senin zaten gücün hiç olmaz kardeşim. Hiç olamaz. yedi birli buraya item koydum mu at kendini aşağı, bırak oyunu. Bak bunlardan bahsetmiyorum. Kolyelerden bahsetmiyorum. Yani ondan sonra yok abi sizin kolyen senin yedi, yedi bir. Onlar basmıyor. Onlar çıkmıyor zaten. Bakın bir tane çıkmış bende de. Çıkmıyor. Onu ben bulursam zaten onu yedi iki yapacağım. Ben buradaki ekipmanlardan kastediyorum. Dediğim gibi arkadaşlar yedi bir koymayın. Gidin altı iki koyun. altı üç koyun. altı üç koyması basit. Basması basit, çıkartması basit zaten. Geldik sentezlemeden altı üç diyeceksiniz. Bulacaksınız yedi iki. Bakın bende var. Ne yap-, nasıl altı üç yaparım ben diye sorarsanız da size söylüyorum. Bakın turuncu ekipmanınız varsa turuncu ekipmanı altı ikiye tamamlayacağız. üç tane dört tane koymanız yeterli buna. Ondan sonra koydunuz mu arkadaşlar? Tak altı üç. altı üçten basıyorsun. Baba merhaba yüz K. yüz K ya. Allah bereket versin. yedi üçü yapamazsın sen. Yani çok şans gelmesi lazım. Yani depoda adamlar atacak da adam atamaz. Depoya da yedi iki çok zor düşer. Tamam mı? yedi bir bak. yedi bir düşüyor çünkü işe yaramaz. Ha, yedi bir olacak, altı bir olacak. Ne yapacaksın kardeşim? Hemen sana gösteriyorum. Ne yapıyorsun? Yutuyorsunuz. Hemen tek tıkla yut diyeceksin. Yutacaksın. Karakterin, hayvanın beslensin. Tamam mı? Çok iyi, çok iyi. Hı. Ayrıyetten Savaş karnavalına gelelim. Savaş karnavalı nedir? Kartlar nedir öncelikle? Portre yazıyor. Kart. Arkadaşlar bu kartları nereden toplayacağınızı size söyleyeyim. Bunlar size artı olarak geri döner. Bunları toplaması basit mi? Basit. Kestiğiniz karakterlerden, canavarlardan çıkar. Bu hangi bosslardan çıkar? Hemen onu da gösterelim size. Hangi boss'tan çıkar kardeşim? Mor bölgesi. Yapıştır mor bölgesine. Varsa karakterin iki yüz otuzu geçtiyse iki yüz elli civarında yapıştır. Büyülü heykeli nereden almışız? Buradan almışız büyülü heykeli. A-, Alev ruh kaynağını buradan. Bu porteler buradan arkadaşlar. Başka yerden değil. Ama sen bak diyorum. Sen ben yedi iki dizeceğim diyorsan sen bu sil, sil, yani sivri dikenliğe girersin ama yedi bir düş, sana yedi bir düşer. yedi iki düşme imkanı çok zor. Anladın mı? Mavi şeytana girmen lazım. Mavi şeytana. Burada gireceğin ateşli ruha girecek altı üçlük yapman için.
Ha sen yedi üç yaparsın. Yapman zor da yaptın diyelim. Ondan sonra tamam. Dize, dizebilirsin. Ama en başta arkadaşlar altı üçü tamamlayın. Ondan sonra yedi üçe kasın. Yeni başlayan arkadaşlarım da öyle. beş üç yap. beş üç yapması basit. beş üçü yap. Ondan sonra altı üçe kas. Nasıl dedik size? Bostan aldığımızı bostan vereceğiz zaten. S G'mizi nasıl geliştiriyoruz? İşte böyle. Bakın iki milyon yüz otuz birinci S G'ye geldik. Güce geldik. Hala S G diyorum. Diğer oyunlardan kalma galiba. Boğazımda takıldı. Dediğimiz gibi bunları anlattık. Ekipmanı nasıl dizeceğiz? Kaç, kaç yıldız olacak? altı iki olsun. altı üç olsun. Bunlara bakın arkadaşlar. yedi iki, yedi bir dizmeniz zor yani. Hele yedi iki turuncu. Kardeşim yedi iki turuncu işe yaramaz. yedi iki kırmızı lazım sana. yedi iki kırmızı. Yani altı iki, altı üç kırmızı. Bunlar lazım size. Turuncuları en fazla kırmızıya dönüştürmek için arkadaşlar bunu yapacağız. Ayrıyetten size sonra anlatacağım. Bu ikinci videomda anlatacağım. Şimdi zindan dediğimiz neredeyiz? Zindan hemen şurada. Arkadaşlar bu zindan nasıl? Taktiği ne? Bunun taktiği ben size çok iyi açıklayacağım. Bunun taktiğini de bulduk. Yani ben kırkıncı seviyelerdeydim mi? otuz dokuzlarda mıyım? Bak şu an kaçıncı seviyeye geldim? kırk yedinciyi aşağı. Bunu nasıl açacağım? Bunun da bir taktiği var. Bu taktiği uygularsanız çok iyi. Bakın şimdi geliyorum sıralamaya. Gücüm on dokuzuncu sıradayız. Orası zaten geç. Arkadaşlar döküm, bakın döküm kalesinin on üçüncü sıradayız. Bakın yirmi bir ile kırk altı. Hemen bakın yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi altı hep bu civarlarda. Benimkisi yirmi bir. Ne görüyorsunuz? Yapılır mı? Yapılır. Döküm kulesinde size nasıl geçeceğinizi anlatacağım. Ondan sonra döküm kulesinden sonra zaten oymalarımız nasıl gelişti bakın. Bakın moru bulduk, sarı sarı bulduk, mavi bulduk. Bunları hep geliştirdik. Ama size dediğim gibi arkadaşlar savaş karnavalında canavarlarımız vardır. Bu canavarlar kesildiğinde kartların düşer. Bunlar bir anda değil. Belki ikincide, üçüncüde kestiniz, kartı düştü. Bunları kartları yükselteceksiniz başka bir kart bularak. Bu kartları yükselttiğinizde size zaten yaşam bin sekiz yüz K, e, koruma elli dört. Bu verdiği özellikler var. Bakın ben ikinci görüyorum. Şu ikinci mesela. Üst üste basmışım. iki bin sekiz yüz on beş vermiş bana. Bu dediğim gibi bu mor porte. Bakın mordan iki tane bulmuşum büyücü avcı. Bunları böyle bulabilirsiniz. Bunları da nereden keseceğinizi bir daha gösteriyorum arkadaşlar. Mor bölgesi. Mor bölgesine girin. Orada kendinize göre bulduğunuzdan canavarı hemen kesin. Ha size bir de düşer, iki de düşer. Bu şans meselesi. Aynı nasıl sentez derken yüzde yetmiş şans veriyor. Bu kartın düşmesi de ama düşer. Merak etmeyin. İşte bu, bunu böyle kasarız savaş karnavalı. Derecemiz bugün kısmet olursa yedinci seviyeye geleceğiz. Eğit bir olacağız. Yine aradığımız şey eğitim tomarı. Eğitim tomarında gece on ikiden sonraki görevimizi de bitireceğiz. Bugünlük geçtim zaten, on tane aldım.
Bir yorumunuz olursa arkadaşlar, yani bir şeyi merak ederseniz, sorarsanız ben direkt zaten bugün videosunu çekerim onun. Dediğim gibi arkadaşlar, kanalıma abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Abone olursanız, desteklerseniz ben de bu oyunu devamlı çekmeye fırsat bulacağım. Sizin emeklerinizle, sizin gayretlerinizle, beğenilerinizle hem beraber oyun oynuyoruz, hem beni görenler zaten karakterimin ismi belli. Server kırkta oynuyorum. Bunu da söyleyeyim size. Beklerim. Mesaj atarsanız cevap veririm. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Oynamaya devam edin. Emek verin. Her şey olur. Çünkü bakın bir haftadan beri oynuyorum. Ben burada baktığımda avantajlardan nerede? Affedersiniz bak. yedi günlük giriş ya diyeyim size. Bak bugün yedi gün bile olmadı arkadaşlar. altıncı günüm. Yani yediye gireceğim gece on ikiden sonra. Siz düşünün. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.